Şarköy 59.
Yaşa.
Şarköy 59. Bizi takip etmeye devam edin.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Evet, zeytin hasadı başladı. Gördüğünüz gibi Şarköy'de birçok yerde zeytinler toplanıyor. Cemil abim de hasada başlamış. Sadiye yengemle beraber zeytin topluyorlar. Bereket olsun inşallah.
Oo Hasan Efendi hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Zeytinler maşallah toplanıyor.
Duble duble.
Evet. Öbür tarafta kim çalışıyor? Bizden biri mi?
Fedai var orada.
He. Aşağıda da var birileri galiba.
Orada fedailer var. Burada başkası.
He. Tamam. Ben buradan öbür tarafa doğru bir geçeyim bakayım. Şurada beyaz ağaçlar görünüyor. O ağaçlardan bu tarafı iki sıra bizim. Biz de toplayacağız zeytin yakın bir zamanda. Şöyle buradan bir bakalım. Hazır buraya gelmişken. Var var. 8 ağaç var burada. Tabi babadan kalma. Kardeşler kendi arasında bölüşmüşler. Şu beyaz ağaçlardan sonra iki sıra benim oluyormuş. 8 ağaç var burada. İki sıra. Üstünde zeytin var yani. Evet. İleride de zeytin toplanıyor. Burada da bakalım nasip. Biz de yakın bir zamanda geleceğiz zeytinlerimizi toplamaya. Makinesi olan bir akrabamız var. Onunla beraber geleceğiz. Kolay bir şekilde halledeceğiz. Kolay gelsin, ben kaçtım. Bereketli olsun inşallah. Arada bir iki parça şöyle tarla var. Ondan sonra esas bizim babadan kalma bir zeytinimiz var ileride. Orada var. Bir 10-15 ağaç herhalde. Saymadım şimdi, onu da sayarız. Çok güzel bir sonbahar güzelliği var. Renkler falan harika. Şöyle bir bakalım.
Evet, eskiden buraları genelde hep üzüm bağıydı. Tek tük zaten var aralarda. Hep üzüm bağıydı. Üzüm belli bir zaman sonra para yapmama başladı. İşçiliği fazla ama para yapmıyor. O dönemler vatandaş genelde üzüm bağlarını hep zeytine çevirdi. Zeytin o yıllarda da çok güzel para yapıyordu. Şimdi o da geçti artık. Zeytin de eskisi gibi iyi para yapmıyor. Maşallah şu an önümde bir ağaç var. Taneleri bayağı büyük. Kiminse bunun üstünde taneler bayağı büyük. Evet. Babadan kalma zeytinliğimiz bizim şurası. Oluk başında burası bizim. Evet, burası bizim. Öbür başa kadar. Kocaman ağaç. Üstünde zeytin yok hayret. Ya da az var. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ağaç burada var. 8 de orada. 20 ağaç, 23 ağaç falan zeytinimiz var. Artık nasibimizde ne kadar varsa toplayacağız artık. Karşıda da var yine bir parça zeytinlik. Oraya şimdi gitmeyeceğim. Efendime söyleyeyim. Bugün buralara gelip biraz dolaştık. Bizim diğer biraderler toplamışlar. Bunlar temiz. Şuradan size manzaramızı göstereyim. Zeytinlikten manzara. Harika manzarası var. Bu üzüm bağı Doluca'nın. Doluca'ya ait burası. Evet. Dönüşe geçebiliriz artık.
Harika görsellik var. Telefona çok güzel yansıyor renkler. Televizyondan izlerken aynı renkleri göremiyorum gerçi. Neyle alakalı bilmiyorum. Sonuçta o da 4K, bu da 4K. Ama telefonla çekerken şu renkler harika görünüyor. Evet. Her tarafta zeytin toplama var şu anda. Alt tarafta da var bir çalışma. Daha önce de buradan Şarköy'e kadar video çekmiştim, hatırlıyorum. Bir tık bayır aşağı. Bisiklet kendi gidiyor valla. Pedal çevirmeye gerek yok. Olukbaşı Deresi burası. Hemen sağ taraftaki yoldan devam edip yukarı çıkarsak bu yol Sarayburnu'na çıkıyor. Şarköy'ümüzün meşhur Olukbaşı Deresi. Geçtiğimiz yıllarda bu dere biraz ıslah çalışmaları yapıldı derede. İyi de olmuş. Sağ sol beton duvar. En azından tarım toprağı denize akıp gitmiyor. Her yıl bir Kıbrıs kadar toprağımız erozyonlarla denize akıp gidiyormuş. Buraya gelmişken bir mezarlık ziyareti de yapalım. Şurada duralım. Bismillah. İlk baştan burada Ziraat Bankası'nda çalışan bir arkadaşımız vardı. Benim yandan bacanak İbrahim Balım. Onun mezarını ziyaret edeyim. Sonra annemin babamın mezarına geçerim. Bismillah.
Şurada küçük yaşta ölen bizim kuzenimiz var. Ona da gelmişken bir dua okuyalım. Doğum tarihi 2004, ölüm tarihi 2021. Ruhuna El Fatiha. Ne yaparsan yap, ne kadar gezersen gez, eninde sonunda dönüp dolaşıp geleceğimiz yer hepimizin burası. Tüm ölmüşlerimiz. Annemin babamın mezarı. Burada da alam yatıyor. Şurada da yine alam ve alamın oğlu var. Birazdan oraya da geçeceğim. Alama da bir dua okuyayım.
Evet, kabir ziyaretimiz bitti. <clears throat> Şimdi dönüşe geçelim. Şurada yatan yüzlerce binlerce insanların hepsinin bugün çok işim var diyenlerle dolu bu mezarlıklar. Ölüp gidince zaten o bütün işlerin hepsi kalıyor. Ya da hiçbir iş kalmıyor. Bütün işler olacağına varıyor. <clears throat> Evet. Allah tüm ölmüşlerimize rahmet eylesin inşallah. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Elhamdülillah. Mezardan çıktık buraya geldik. Rüzgar yoğunlaştı burada.
Tabii ki.
Şuradan gideyim ya. BİM'e uğrayacağım. Bir şeyler alacağım. Öyle eve geçeceğim. Cami Kebir Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Sık olmasa da zaman zaman buralara da gelip video çekiyoruz burada da. Özlemleriniz olabilir.
Şimdi buradan sağdan aşağı ineceğiz herhalde. Öyle olacak. Tabii. Buradan çıkış tehlikeliydi. Evet. Videomuzu buraya kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.